Gelsin müşteriler, gelsin paracıklar. Aman efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok tatlısınız. Aman aman kimleri görüyorum. Güzel alışveriş yapın, tamam mı? Buyurun hadi bakalım daha kaç kişi gelecek. Oo efendim? Bu ne lan? Oğlum az önce bundan bir tane girdi. İkiz misiniz siz? Ne yapıyorsunuz lan? Soymaya mı geldiniz buraya? Bakayım bir şapkası var, beresi var. Aynı bu. Üstünde de bir tane sincap var. Bakayım bir şapkası var, beresi var, sincap var. <laughs> Oğlum ben hiç iyi değilim herhalde ya. Arkadaşlar halüsinasyon görüyorum sanırım. Tamam sorun değil. Yaşananları unutabilirim. Ablacığım ama neyle geldin ya? Sen burası havuz mu? Deniz mi? Sen nereye böyle giyiyorsun? Ama AVM'de böyle gelmez ki ya. Vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Neyse biz sonuçta müşterilerimizi bekleyelim arkadaşlar. Her gelen müşteri başımızın tacıdır. Çünkü para getiriyorlar. İnanır mısınız? Her saniye kapıdan biri giriyor. Bakın şimdi mesela şimdi girecek. Bakın girmedi arkadaşlar. Şunu anda bekliyoruz. Oğlum müşteri niye gelmiyor? Arkadaşlar sanırım benim bir şeyler yapmam lazım. Hemen gidip 5. katı bitireyim. Siz de o zamana kadar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel oluyor AVM'miz. Ha bu arada bu videoya bugün 30.000 tane like gelirse bir sonraki video hemen gelecek arkadaşlar. Onu da unutmayın. Onun için like atmayı da unutmayın. <laughs> Ben orada kendimi mi gördüm? Yok ya, o ben değilimdir. Bakayım bir. Aa bildiğim Babi oyunda. Yüzü de yok. Yüzsüz müsün? Aa yüzsüz Babi oyunda. <laughs> Arkadaşlar gerçekten şu anda iyi değilim. Ben ne içtim lan, bana ne oldu böyle? Tamam az önce yaşananları unutuyorum ve AVM'mi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hemen şuradan çıkalım. Başka bir şey görmek istemiyorum. Bu neymiş ya böyle? Hemen ya haydi bakalım. Oğlum kim döktü lan bunları? Oğlum bütün çöpleri neden yere attınız ya? Bir insanın AVM'si olması bu kadar zor mu ya? Bütün çöpleri de ben toplayayım ya. Ablacığım bir bakar mısın? Senin dükkanın önüne çöp atmışlar, hiç görmedin mi? Git onları toplasana.
Evet, bir adet çöp istiyorsunuz. Tamamdır.
Çöp mü istiyorum? Ya kafayı yiyeceğim. Bu iyicene gitmiş. Ablacığım sen emekli ol istersen. Bu ne ya arkadaşlar, şu çocuklar mı döküyor? Ne yapıyor? Şu çöplerin hepsini toplamam lazım. Oh şunları da alayım, şunları da alayım. Her şeyi ben yapayım. Mahvetmişler ya. Buraya bir temizlikçi almam lazım. Şurada toplayayım. Aha gördüm. Gördüm, sen yapıyorsun. Kız oğlum senin tipinde var ya hiç meymenet yok. Ben biliyorum. Kesin sen atıyorsun onları değil mi? İçimden geçti gitti ya. İnsan ben yapmıyorum der. Temizliğimizi de yaptığımıza göre artık yeni dükkan açabiliriz. Aa şeker dükkanı. Arkadaşlar şeker dükkanı. En sevdiğim. Hemen bitirip şeker yemem lazım. Aha en sevdiğim şey arkadaşlar. Hemen inelim. Şuradan başlayalım. Şunu koyalım. Standlar bu. Oo şekerler. Şunları yanacağım arkadaşlar. Şuradan da bir tane küp küp şekerler koyalım. Çok güzel. Burada da jelibonlar var. Bir tane de stand açtık. Şunu da koyduk muydu? Bir de arkasındakini koyarsak. Aha bitti. Vallahi bitti. Şekerci geldi hanım. Arkadaşlar hemen söylemem lazım. No! Arkadaşlar bakın şeker dükkanı açtım. Herkes gelsin yukarı, şeker yiyelim. Müşteriler gelene kadar ben gideyim hemen şeker yiyeyim arkadaşlar. Şöyle geçelim. Aa, oğlum ne ara geldiniz lan? Ne ara duydunuz? Daha yeni bağırdım. Arkadaşlar şekeri ben ilk önce almak istiyorum. Şöyle geçelim. He, ablacığım bir tane şeker verir misin bana? Oh vallahi çok büyük şeker. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar gelemiyor ki. Müşteriler bozuk çıktı. Bunlar yüzünden alışveriş de olmayacak. Vallahi ben gidiyorum. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Kendiniz alabiliyorsanız alın. Şuradan geçelim arkadaşlar. Şimdi sıradaki dükkanları açalım. Ama önce bankadan paramızı çekelim arkadaşlar. Şu anda 2.1 milyonumuz var. Çok güzel dükkan açabiliriz. Bakalım neler varmış. Halı dükkanı diyor. Video game diyor.
Burayı beyaz eşyacı falan yapayım. Tamam, halı dükkanı açayım arkadaşlar, merak ettim. Ha, güzel bir yere benziyor. Tamam arkadaşlar, 3 tane şey varmış zaten, hemen onları koyalım. Halı satın al diyor. Oo güzelmiş halı lan. Oğlum bu halıyı düşüyorum var ya, gözleri kör oldu ben size söyleyeyim. Bir adet standımız burada var. Buradaki halıları koyalım. Güzel rengarenk. Buradaki standı da açalım. Direkt halıları koydu zaten. Burada yapacak bir şey kalmadı. Tamam gidelim diğer dükkanı açalım arkadaşlar. Şurada bir tane boşluk yer vardı. Çok güzel. Hemen şuraya bakalım neler varmış. Kap dükkanı diyor. Gerek yok. Müzik aletleri diyor. Ev aletleri. Evet, buraya ev aletleri açacağımız için ev aletlerini açalım hemen. Oh şekeri de almış gidiyor valla. Şuradan hızlı hızlı yapalım. Abi çok güzel. Ütüler mütüler. Bunlar buzdolabı. Buzdolabı mı? O nasıl buzdolabı lan öyle? Arkadaşlar yok artık, iki kapısı falan var. La bunlar buzdolabıysa bizim evde kullandığımız ne acaba ya? Dur bakalım fiyatlarını sorarız. Burada fırın var. Çamaşır makinesi, ütüler mütüler. Abicim selamlar, bir şey soracağım. Hatta yakından sorayım da. Bir şey diyeceğim ya, şu buzdolapların fiyatları ne kadar?
Hemen bakıyorum beyefendi. 40 bin lira.
Kaç? Ne dedin? Ne yaptın la? 40 bin liraya buzdolabı mı olur ya? Ben onun içine 40 bin lira verdikten sonra içine nasıl eşya koyayım? Herkes dolandırıcı olmuş. Herkes dolandırıcı olmuş. Bu kadar eşyaya pahalı satılır mı ya? Yeni mağaza açacağım arkadaşlar. Berber dükkanı diyor. Aa, berber dükkanı. Uzun zamandır tıraş olmuyorum. Onun için bir saç sakal tıraş olmam lazım. Hemen bitirelim burayı. Aynaları da koyalım. Şuraya koltuklarımızı da koyalım. Süper. Bitti. Dükkanımız bitti. Hemen şöyle kimse gelmeden tıraşım olayım. Emekçi kardeşim, ben buranın sahibiyim de hemen beni tıraşa alabilir misin?
Otur oraya, sıranı bekle.
Ne yapayım? Tamam gider otur beklerim yani, bağırıyor. Hiç insanlık kalmamış ya. Adam akıllı söyledim, buranın sahibi dedim değil mi böyle beni kovuyorsun? Tamam bekliyoruz burada. Şuna bak, bomboş masalar. Ben niye burada bekliyorsam onu da anlamadım. Hey hey hey, bir saniye. Hanımefendi sırada ben bekliyorum. Ya abiciğim bir şey söylesene. Sırada benim beklemem lazımdı. Ben girecektim bak o da anam ne oldu lan? Sakal yaptı. Kadına sakal yaptın. Lan oğlum kadına sakal yaptın. Şş, kardeş ne yapıyorsun? Kadının sakalı çıktı. Şu anda bu duruma bir tek ben şaşırıyorum ya. Anlamıyorum. Kardeşim kadında sakal çıktı. Heh, ablacığım kalk kalk çabuk kalk. Vallahi sakal çıkıyor. Oturana sakal çıkartıyorlar. Şu anda hemen buradan kalkıp kurtulman lazım derken bu da sakallı çıktı. Bu da sakallı çıktı. Oğlum bu nasıl berbere geldik biz ya? Ben de hemen şu sakalımı toplatıp çıkacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Aa, ne o? <laughs> Pembiş. Pembiş sakal. Ama böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Oğlum ben böyle bir sakal mı istedim? Beyefendi bu çok böyle nazikimsi pembişimsi oldu. Şöyle adam akıllı böyle erkek gibi güzel bir sakal yapsan olmaz mı? Hemen değiştirmek istiyorum. Şuradan. Haydi buyur. Oğlum senin aran mı yok ya? <laughs> Ula kardeş ne oldu ya? Benim bıyıklar niye böyle oldu ki? Bir daha buraya gelip tıraş olanın var ya. Şuna bak ya. Bıyıklar post bıyık oldu. Ben hiç gidiyor buradan. Ama sinirlerim çok bozuldu ya. Şu müziği kapatın lan. Hemen post bıyığım var diye alttan zurnayı verin. Olmaz öyle şey. Arkadaşlar burayı ne açalım? Bilgisayarcı açalım. Evet bilgisayarcı önemli. Bilgisayar fiyatları da çok arttı ya. Yapacak bir şey yok. Şuraya koyalım. Şunu şuradan koyalım. Çok güzel arkadaşlar. Oh fareyi satın al diyor. Mikrofonlar. Para yok. Ula vallahi şu bıyıkları satsa paradır. Ama şimdilik satmayalım. Güzel duruyor. Ben gideyim hemen bankadan para çekip geliyorum. Evet nerede kalmıştık? Hemen şuraya şunu kuralım. Bilgisayarlarda, laptoplarda koyduk arkadaşlar. Burada da hiç durmayalım çünkü çok pahalı. Burada bir tane de köşe dükkanımız kaldı. Onu da açalım arkadaşlar. Yeni mağaza diyor. Aa yine epik geldi. Ayakkabı dükkanı inşallah farklı bir şeydir ya. Geçenki de açtığımda biliyorsunuz arkadaşlar kocaman ayakkabı vermişlerdi. Umarım bu farklı ve düzgündür. Şunu da açalım, bunu da açalım. Karşıya da koyduk. Çok güzel. Ayakkabıları da koyduk. Oo pembiş var, mavi var, kırmızı var, siyah var. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir ayakkabı alabilirim buradan. Ablacığım vallahi korkuyorum. Bana bir tane ayakkabı ver ama ayaklarıma doğru olsun.
Ya yine 45 numara ayakkabı verdi. Oğlum benim ayaklarım çok mu büyük gözüküyor ya? Bari bir tane şuradan pembe verseydim. Bak pembe ne güzel duruyor. Gitti bir de beyaz ayakkabı verdi ya. Bir saniye. Hanımefendi siz az önce bilgisayar mağazasında da yanımdaydınız. Sonra şeker alırken de yanımdaydınız. Hayırdır ya, beni mi takip ediyorsunuz? <laughs> Tamam çok karizmayım ama seninle uğraşamam şu anda. Ve büyük dükkanımızı da açıyoruz. Bakalım burası neymiş? Aa, oyun parkı. Süper, en sevdiğim. Salıncaklar olacak, bir şeyler olacak arkadaşlar. Onu açmadan önce şu aşağı ben bir ineyim. Unutmadan otopark alanı yapacağım. Ondan sonra şunu açmamıştım arkadaşlar. Renk yapmam lazım. Yani böyle mavi mavi olmuyor. Güzel bir tane renk yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra AVM'mizin renkleri belli olacak. Hatta şuradan hemen yapalım. Ne yapabiliriz? Duvar rengi diyor. Turuncu olsun. Bitkiler turuncu, banklar turuncu, ekranlar turuncu, çöp kutuları turuncu. He, bunda turuncu yokmuş. Beyaz olsun. Tamam arkadaşlar. Duvar rengini de ayarlamıştık herhalde turuncuya. Uygula dediğimiz zaman bakalım nasıl olacak. Oh, turuncu turuncu çok güzel oldu arkadaşlar. Renkli oldu ya. Bu neymiş böyle mavi? Turuncu turuncu. Keyifli keyifli girelim arkadaşlar şuraya. Şuradan da paramızı alalım. Oh, 2 milyon birikmiş. Hemen üst kata çıkalım. Son yerimizi de bitirelim arkadaşlar. Çok güzel bir tane oyun parkı yapacağım. Orada da oynamak istiyorum. Şimdi burada yapacağımız şey çok olduğu için arkadaşlar hemen cincirimizi alalım. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Paramız da var nasıl olsa. Allah takıldım. Şuraya da şunu koyalım arkadaşlar. Oh, şunu da alalım. Bunu da alalım. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel. Salıncağımız da geldi. Burası da bayağı büyükmüş. %53 attı gelelim arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Salıncaktan da geçelim arkadaşlar. Şuraya bir şey daha yapmamız lazım. Şurada azıcık zıplayalım. Gelin kızlar gelin. <laughs> Çok güzel. Oh, lo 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 lo. Zıplama yeri yaptık lan. Ne güzel oynuyoruz böyle. Şekerleri de almış gelmişler. <laughs> Arkadaşlar hop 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 hop. Aa, bunlar gerçek lan, ben robot sanıyordum bunları. Aa, üstleri de aynı. Kız siz kardeş misiniz? İlginç. <laughs> Arkadaşlar iki tane arkadaşım oldu şu an. Haydi gelin kalan kısımları da beraber bitirelim. Şuraya bir tane labirent yapmam lazım. Oktopon alanı diyor. Çatı diyor. Çatının içine bir şey koyduk arkadaşlar. Şu anda içindekileri de yapacağız. Süper olacak. Şuraya koyalım. Aa, merdiven koyduk. Çok güzel. Merdivenden yukarı mı çıkacaktık? Allah'ım ben nereye döndüm geldim ya. Burada da merdiven var. Tamam buradan çıkalım. Şunu da koyalım arkadaşlar. Şuradan sağa doğru dönelim. Burada kaydırak mı vardı? Ah, kaydırak. Kaydırak en sevdiğim. Hop. Bu nasıl bir kaymaydı ya? <laughs> Ben boğuldum oğlum. Benim neden bu kadar boyum kısa ya? Mükemmel gidiyoruz. Son kısmı da koyduk arkadaşlar. Evet burası da bitti. Şu kaydıraktan da kayalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Haydi kardeşim seni bekliyoruz burada. Kayar mısın lütfen? Vallahi çeklerim bak. Kaçana lan. Oğlum kaymıyor ya. Gıcık. Park almış. Allah senin olsun oğlum. Kaymıyorum ya. Vallahi çok gıcıksın. Arkadaşlar neyse buradan kaymayalım. Şuradan salıncağa bineyim diyeceğim de salıncakta da birisi var. Bu ne lan? Oğlum sakallı çocuk mu olur ya? Bildiğin sakalı var çocuğun. <laughs> Arkadaşlar bizim park çok ilginç bir şeye benzemiş. Onun için burada çıkmamız lazım. Şuradan yürüyen merdivenimizi de alalım 2 milyona. Süper oldu. Vallahi bitirdik herhalde arkadaşlar. Başka bir şey kaldı mı? Dur bir saniye bakayım bir. Paramı da alayım. Ah tamam bitti. Süper. Hemen arkadaşlar şuradan paramızı da alalım. 2 milyon da burada varmış. Çok güzel oldu. Oğlum ya bitirdik ya. Arkadaşlar 5. katta bitti. Kızlar ne yapıyorsunuz? Hadi gelin yukarı çıkalım, videoyu bitirelim. Şu anda çok mutluyum ve aşırı para kazanıyoruz arkadaşlar. Her şey yolunda gidiyor vallahi. Şuradan haydi bakalım berbere. Bak ya berber ne yaptın? Güzelim kıza yine sakal yapmış. Lan berber seni kovacağım oğlum, haberin olsun. Ana testten çıkıyorum la ben. Tüh. Neyse arkadaşlar şöyle testten çıkalım. Hemen şuradaki ışığımızı da alalım. Çok güzel oldu ya. Gelin kızlar yanıma gelin.
<laughs> Arkadaşlar vallahi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kızlar yanıma gelir misiniz? Lütfen yanıma gelin, yanıma durun. Oh, şöyle müziğimiz de çalsın. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bugün şu anda 30.000 tane like gelirse videonun devamı hemen gelecek. 6. 7. 8. katların hepsini yapacağız arkadaşlar. Şimdi kız arkadaşlar beni bekliyor da siz kapatın, öbür videoları izleyin, sağdan soldan çıkanları. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Kızlar bekleyin, geliyor.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.